Değerli kardeşlerim, tabi biz cennet dediğimizde bahçe aklımıza geliyor. Çünkü Arapçada örtülmüş, gizlenmiş, saklı kalmış, korunmuş manasına, gözlerden ırak. Hani bazen böyle bilmediğimiz böyle ormanların içlerine pikniğe gideriz. Böyle ya bir bakarız, Allah'ım ya Rabbim cennet gibi, burayı hiç kimse fark etmemiş demek ki, ne kadar bakir bir yer, hiç insan eli değmemiş muhteşem harika manzara deriz, aklımızda böyle hayal ötesi güzel bir tat bırakır ya, işte öyle gizlenmiş, göz ardında kalmış ama muhteşem güzelliği olan yere cennet deniyor. Cin de aynı. Cinlerin varlığı kesindir ama gözle görülmezler. Cennetin varlığı kesindir, dünyadan görülmez cennet. Dünyada, siz rüyada mesela bazen diyor ki, hocam rüyamda cennete gittim. Yok, cennete gidemezsin dünyada. O zaman cennet olmaz orası. Cennet dünyadan görünmez. O gördüğün şey cenneti hayal et diye sana bildirilmiş ufak bir ilham. Yoksa cennet o değil. Cennet ondan da güzel. Cenin. Cenin diyoruz. Anne karnındaki bebeğe cenin demiyorlar mı? Cenin ne demek? Cennetle aynı manaya. Yani annenin karnında bebek var ama bakınca göremiyorsun bebeği. Gizlenmiş. Anne karnının içinde saklanmış. Gizli. Ama çok güzel. Bebek çünkü. Hayatına tat katacak. Cennet hayatı kardeşlerim, yeme içme var kesin, tuvalet yok. Cennette tuvalete çıkma ihtiyacı yok. Bunu bazen soruyorlar. Nasıl olacak hocam? Aklım almıyor. Zaten her şeyi senin aklın alsaydı o zaman Allah'ın ilmi senin aklın kadar olurdu. Allah'ın ilmi benim aklımdan çok olmalı ki o Allah'ın ilmi benden üstün olsun. Yani bizim akıl edemediğimiz şeyleri Allah yapabilmeli ki o zaman ilah olur o. Yoksa her şey benim aklımla izah ettikten sonra o zaman o Allah'ın gücü, ilmi haşa benim aklım kadar olur. Değerli kardeşlerim, akıl ötesi şeyler var mı? Var tabii. Allah hem zahirdir hem batın. Şimdi son devirlerde bizim hoca tayfasının içinde bazı böyle virüslü patolojik vakalar var böyle. Acayip topal düşünüyorlar, eksik düşünüyorlar. Yani nasıl? Şöyle diyor ki efendim işte bunu akılla izah et. Peki Allah'ın batın ismini ne yapacağız? Batın ne demek? El batın. Allah'ın 99 isminden biri. Allah diyor ki ben gizliyim diyor.
Bende gizli şeyler de var diyor. Senin göremeyeceğin, senin akıl edemeyeceğin güçlerim var diyor Allah. El batın bu demektir. Ez-zahir, senin göreceğin ilmim de var diyor. Yaprağa bak, 1000 tane profesörü koy yeşil yaprağın başına, bir yeşil yapraktaki mucizeyi 1000 tane profesör yıllarca çalışsalar o harikaları anlatmaya ömürleri yetmez. Gözle görünen zahir tarafı da var Allah'ın, apaçık tarafı da var Allah'ın, kendini kevni ayetlerle gösteren tarafı da var. El-batın, senin asla anlayamayacağın, senin bir türlü ya bu nasıl olur deyip sadece sen Allah'sın, yaparsın ya Rabbi. Buna Peygamberimiz zamanında koca karı imanı demişler ya, koca karı imanı. Allah'ım sen yaparsın. Bu da lazım insana. Hem ilimle gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz ama gidemediğimiz yerde de, gücümüzün bittiği yerde de Allah'ım ben anlamasam da, ben bunu bugün çözemesem de sen Rabbül Aleminsin, sen bunu yaparsın diyeceğiz biz. İman budur. Cennet hayatı. Değerli kardeşlerim, ölür ölmez cennete gidilmez. Cennet bir, cehennemden çıkıp gelen müminler olacak. Posta posta. Günahına göre, hatasına göre. Efendim cehenneme giren asla çıkamaz. Hayır. Kafirler çıkamaz, münafıklar çıkamaz, müşrikler, puta tapanlar, Allah'a ortak koşanlar çıkamaz. Ama bunun dışında günahkar olup da imanı olanlar mutlaka cehennemden çıkar, cennete girerler. Ama cennet derece derece. Yani herkesin cenneti bir değil. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cennetin kapılarını değişik zamanlarda değişik isimlerle anlatmış. Bir gün oturuyor ashabıyla, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, cennetin dedi namaz kapısı vardır dedi. Namaz kılanlar, namazını aksatmayanlar, namazına değer verenler. Ama namaz nasıl bir namaz? Değerli kardeşlerim. Şimdi bir namaz kılıyoruz bir an evvel kurtulmak için. Buna Allah zannediyorum namaz demeyecek öbür dünyada. Benim namazım önemli. Bir dur. Hani valinin karşısına çıkmadan aynaya bakıyorsun, üstünü başını düzeltiyorsun filan yani.
Biz Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Şimdi ibadet edeceğim. Allah beni secde ederken görecek, Kur'an okurken görecek. Bunu ben sadece Allah için yapıyorum şuuruyla ve bundan huzur duyarak, bunu huşu ile eda edenlerin namazı Allah katında öyle değerli ki sen cennete diyor namaz kapısından gir. Mesela Reyyan kapısı var. Reyyan. Reyyan kapısı oruç tutanların kapısı. Ramazan orucu tutuyor, dedikodu yok. Gıybet yok, küfür yok, can yakma yok. Adam oruç ağız inmiş trafikte, 3 kişi bir olmuş bir adamı dövüyorlar. Oruç olsan ne olacak? Can yakarak, kavga ederek oruç tutulmaz. Oruç borcun düşer ama o oruca verilen mükafattan mahrum olursun cennette. Sadece kulluk borcun düşer. Biz şimdi akşama kadar çalışsak, sonra akşam bizim ücretimizi ödemeseler, ya boşa çalıştık demez miyiz? Bu da onun gibi. Orucu tut, mükafatını alma. Onun için kalp kırmak, can yakmak, ister hayvan olsun, ister insan olsun, canlının bir canlının canını yakmak, oruçluyken Allah'ın oruçlu Müslümana açtığı o Reyyan kapısını kendi elinle kapatmış olursun. Değerli kardeşlerim, çok tehlikeli. Bakınız yine cennetin bir kapısı tevbe kapısı. Tevbe. Biz tevbe estağfurullah filan diyoruz ama günahlarımızı aklımıza getirerek tevbe etmiyoruz. Günahlar aklımıza gelecek. Aklımız günahlarımızda olacak. Ya Rabbi, ben haksızlık ettim. Ben şu suçu işledim, bu günahı işledim. Şimdi pişmanım Allah'ım. Sen affet ya Rabbi. Bunu düşünerek, günahını aklına getirerek ve ondan vazgeçme iradesini ortaya koyarak yapılan tevbe, insana cennette tevbe kapısını açar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.